Evet arkadaşlar, üç basamaklı X, Y, Z sayısının soluna bir yazıldığında dört basamaklı A sayısını elde ediyormuşuz. Hemen yazalım o zaman. A sayısı neymiş? Ne yapıyoruz? X, Y, Z'nin soluna bir yazıyoruz. Yani bir, X, Y, Z. B sayısı da e, X, Y, Z'nin sağına bir yazıldığında elde ediliyormuş. Yani X, Y, Z bir. Eksi bin yedi yüz on dokuzmuş diyoruz. Peki bunu diğer tarafa attığım zaman bir X, Y, Z eksi X, Y, Z bir eşittir. Ne olur? Hatta bunu diğer tarafa atsaydık keşke. Şöyle yapalım, silelim. X, Y, Z bir eksi bir X, Y, Z eşittir bin yedi yüz on dokuza. Peki buradan bu biri ayırsak arkadaşlar, bakın her iki ifadede X, Y, Z ortak ifadeler. Yani çözümlerken e, uzun uzadıya çözümlemeyelim de X, Y, Z'yi bütün olarak ayıralım ikisinden de. Değil mi? Konu anlatımında başta gösterdiğim gibi. Burada o zaman on tane X, Y, Z var. Bakın biri ayırırsam on X, Y, Z artı bir tane de bir var. Peki burada ne var? Çıkarma yapacağız. X, Y, Z'yi ayırırsam bu bir binler basamağında bin var. Bir de X, Y, Z var bir tane de. Eşittir bin yedi yüz on dokuza. Bakın iki ifadeyi de X, Y, Z'ye ayırarak yazdık. on tane X, Y, Z çıkarma yaparsam bir tane X, Y, Z çıkarsa dokuz tane X, Y, Z kalır elimde. Birden bin çıkarsa eksi dokuz yüz doksan dokuz kalır. bin yedi yüz on dokuza eşitmiş. dokuz çarpı X, Y, Z sayısı o halde nedir? Hatta şöyle yapalım. Her yeri dokuza bölelim. Daha kolay işlem yapmış olalım. Yani dokuz yüz doksan dokuzu diğer tarafa atıp toplamaktansa burayı dokuza bölersem X, Y, Z olur. Bunu dokuza bölersem yüz on bir olur. Burayı da dokuza bölersem ne olur? Hemen aklımızdan işlem yapıyoruz. bir, seksen bir, dokuz, yüz doksan bir olur. yüz on biri de diğer tarafa atıyorum. X, Y, Z eşittir. yüz on bir ekliyorum yüz doksan birin üzerine. Ee, ne yapıyor? üç yüz iki yapıyor galiba. üç yüz iki. Bizden istenen nedir? X artı Y artı Z toplamı, yani üç artı sıfır artı ikiden sonucun beş olduğunu gördük.
Evet, toplamada hata yaptık mı? Bir kontrol edelim tekrardan. Yapmamışız. Tamam. Peki ikinci sorumuz arkadaşlar, diğer sorumuz A B C üç basamaklı bir doğal sayı, x bir gerçel yani reel sayıdır. A X eşittir iki, B X eşittir iki buçuk, C X eşittir üç ise tabi bunlar çarpım durumunda değil mi biliyorsunuz? Burası nedir? Çarpım. A B C çarpı X nedir? Peki benim A B C çarpı X'i elde etmem için ne olması lazım? Bu da çok klasik bir sorudur bu arada. Her yerde çıkar karşınıza. yüz tane A gelmesi lazım. Ama benim elimde ne var? Bir tane A var. O zaman bu denklemde her iki tarafı yüz ile çarparsak arkadaşlar. Bakın yüz ile çarpın burayı. Ne elde ediyorsunuz? yüz tane A X eşittir iki yüz. Bana on B lazım. O zaman burayı on ile çarpalım her iki tarafı. Ne yapıyoruz? on tane B X eşittir. iki buçuğu on ile çarptığımda yirmi beş olur. Bir tane C lazım ki o zaten bir tane elimde var. Bir şeyle çarpmaya gerek yok. Hepsini taraf tarafa topladığımız zaman ne oluyor? yüz tane A X, on tane B X ve bir tane C X'in toplamı iki yüz yirmi sekiz yapıyor değil mi? E buradan ne diyeceğiz arkadaşlar? X parantezini alacağız değil mi? Hepsinde X ortak. X parantezinde yüz A artı on B artı C geliyor diyeceğiz. iki yüz yirmi sekize eşittir. yüz A artı on B artı C de neyin çözümlenmiş şeklidir? A B C üç basamaklı sayısının. O halde bizden istenen şeyi zaten bulmuş olduk. X çarpı A B C neymiş? iki yüz yirmi sekize eşitmiş diyoruz. Diğer sorumuza bakalım. Zor bir soru arkadaşlar. yirmi beş basamaklı, yirmi beşer basamaklı X ve Y sayılarımız var. Bir tanesi iki, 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 iki diye gidiyor. Diğeri dört, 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 dört diye devam ediyor. Basamaklar aynı. Buna göre X ile Y'nin çarpımı nedir deniliyor. Peki X ile Y'nin çarpımı şu olmaz mı arkadaşlar? Şurayı çözelim. iki, iki, iki gitti. Çarpı dört, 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 dört şeklinde gitti. Şimdi burada şuna dikkat edin. iki çarpı bir, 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 bir diye yazılabilir değil mi? Bu da nedir? dört çarpı bir, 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 bir şeklinde yazılabilir. Burada yirmi beşer basamaklı olduğu için burası da nedir yine? yirmi beş basamaklı bir sayı. Bu da yine yirmi beş basamaklı bir sayıdır diyoruz. Peki bu birleri ne yapacağız? Şıkları bilerek yazdım. Şıklardan yola çıkarak belki hani kafanızda bir şeyler e, oluşur diye. Buradaki bir sayısı on üzeri yirmi dörtler basamağıdır değil mi? Çünkü yirmi beş basamaklı bir sayı on üzeri sıfırla başladığınıza göre on üzeri yirmi dört ile bitiriyorsunuz demektir. O halde bunu çözümlediğimiz zaman ne oluşur? Bakın şu dört ile ikiyi de çarpalım, hadi başa yazalım sekiz diye. Buradaki bir on üzeri yirmi dörtler basamağı. Buradaki bir on üzeri yirmi üçler basamağında. on üzeri yirmi ikiler basamağında böyle devam eder.
En son bir nedir? on üzeri sıfırlar basamağında, yani birler basamağındadır diyoruz. Fakat iki tane aynı ifade olduğu için bunun nesi geliyor? Karesi geliyor arkadaşlar. Peki bunu ne yapacağız şimdi? Bu ifadeyi. Burada e, karşımıza bir açılım çıkacak arkadaşlar. Bölen sayısında hatırlarsanız e, pozitif bölen toplamını verirken iki tane yol vermiştim. Birbirinin açılımları olduğunu söylemiştim. O formülden yararlanacağız. Hadi formülü bir not olarak şuraya bir yazalım arkadaşlar. Neydi? bir N ya da A diyelim. bir A, A kare, A küp bu şekilde A üzeri n'e kadar giden toplamların sonucunu şöyle buluyoruz. A'nın n artı bir yazıyorum. Yani üstünü bir artırıyorum. bir çıkartıp A'dan bir çıkartıyorum. O zaman bu da on üzeri yirmi dörde kadar gittiğine göre ne diyoruz hemen? sekiz çarpı on üzeri üstünü bir artırıyoruz. yirmi beş, bir çıkartıp ondan biri çıkartıyoruz. Fakat bunun nesi vardı yukarıda? Karesi vardı. O halde ne diyorum şimdi? sekiz çarpı on üzeri yirmi beş eksi birin karesi. Tek tek kare alamazsınız değil mi? Kalacak yukarıda kare. Buradan dokuz geliyor. dokuzun karesinden de ne geliyor? seksen bir geliyor. O halde cevabımız sekiz bölü seksen bir çarpı on üzeri yirmi beş eksi birin karesidir diyoruz. Bakalım cevabımız hangisiymiş? A şıkkıymış diyoruz arkadaşlar. Soru çözmeye devam ediyoruz. Evet, sorumuz şu arkadaşlar. B A C ve A B C üç basamaklı rakamları farklı doğal sayılar. A B C sayısının alttan bu şekilde sınırladığımda A ile B'yi çarpıp üzerine C'yi ekleyecekmişiz. A B C'yi üstten bu şekilde sınırladığımda B ile A C toplamını çarpacakmışız. Şimdi bakın B A C deniliyor. Alttan sınırlı. Ne yapacağız o zaman? Hemen yazıyoruz. A ile B'yi, B ile A'yı çarpacağız. Üzerine de C'yi ekleyeceğiz. Evet, diğerinde üstten sınırlı ne yapacağız? Ortadaki sayıyı yani B'yi A ile C'nin toplamıyla çarpacağız. Buradan kaç tane B A C sayısı yazılır diyor. Bakın B'yi dağıtalım o halde. B A artı C eşittir B'yi dağıttığımda B A artı B C oldu. B A'ları sadeleştirdim. C eşittir B C kaldı. Buradan ne yaptık bir de? E, C'leri de sadeleştirdik arkadaşlar. E, bu arada C'nin sıfır e, olma ihtimali var mı? B A C ve A B C üç basamaklı rakamları farklı doğal sayılardır diyor. Evet, C'nin sıfır olma ihtimali de var. O halde ne diyorum? C sıfır olabilir diyorum. Bir kenara bunu yazıyorum. Daha sonra C'leri sadeleştiriyorum. B bir olur diyorum.
Şimdi e, C sıfır olduğunda her durum sağlanır değil mi? Yani C sıfır olduğunda A'ya ve B'ye ne verirseniz verin bu ifade sağlanacak. Peki neler vereceğim? Kaç tane B A C doğal sayısı yazılır diyor değil mi? Bu yüzden C'ye de sıfır vermiştim zaten. Bu şekilde kaç tane B A sıfır sayısı yazabiliyoruz? Buradan arkadaşlar B yerine bir yazarsam, bakın B yerine bir yazarsam buradaki durumlarla çakıştığı durumlar oluşacak değil mi? Çakıştığı şeyler gelecek. Buradan dikkat ediyoruz. Yani ikisinin çakıştığı durumları birbirinden çıkartmamız gerekebilir. A yerine A yerine kaç tane sayı yazabiliyorum? sıfır yazabilir miyim A yerine? Yazamam çünkü A B C üç basamaklı sayı. A'ya bir yazabilirim, iki yazabilirim, üç yazabilirim, dokuza kadar sayı yazabilirim. dokuz tane sayı yazabiliyorum buradan. B yerine kaç tane sayı yazabiliyorum? B'ye sıfır veremeyeceğimden dolayı yine birden dokuza kadar dokuz tane sayı yazabiliyorum. Yani buradan seksen bir tane sayı yazabiliyorum. Sonu sıfırla biten. Peki B'ye bir yazdığımda kaç tane B A C sayısı yazılır? B bir olduğu zaman bir A C sayısı yazmam isteniyor benden. Peki bir ile başlayan sayılar ve sonu sıfırla bitenler dedik ki burayla çakışacak. Şimdi C'ye sıfır verdiğimi düşünün. C'ye sıfır verdiğimi düşünün. Kaç tane bir ile başlayıp sıfırla biten sayı var? Onu bulacaksınız. Bunlar çakışanlar demektir. Ee, ama öncesinde toplamda kaç tane bir ile başlayan var? Onu da bulalım arkadaşlar. Kaç tane bir ile başladığını bulalım. A'ya kaç tane sayı yazabiliyorum? A'ya sıfır veremiyordum. Yine birden dokuza kadar A'ya dokuz tane sayı yazabiliyorum. C'ye e, aynı şekilde C'ye sıfır verebiliyor muyduk? Evet, C'ye sıfır e, verebiliyoruz. O yüzden sıfırdan e, dokuza kadar on tane rakam verebiliyoruz. Buradan doksan tane bir ile başlayan sayı yazabiliriz. Ama dediğim gibi seksen bir burada, işte doksan burada, yüz yetmiş biri işaretlerseniz hata yaparsınız arkadaşlar. bir ile başlayıp sıfır ile bitenler çakışacak. Onların sayısını çıkartacağız. bir ile başlayıp sıfır ile biten neler vardır? Kaç tane yazılır? Şimdi A'ya sıfır veremediğimi söylemiştim. A'yı ne yapıyorum? Ha, bu arada rakamları farklı denmiş arkadaşlar. Onu e, göz önüne almadık. Oraya dikkat edelim. Rakamları farklı dendiği için şunları değiştirmem lazım. Şimdi bir kere e, buraya dokuz tane sayı verebiliyorum dedim. Bir tanesini buraya kullandım. Bu yüzden buraya ne kaldı? sekiz tane sayı kaldı. dokuz çarpı sekizden yetmiş iki tane sayı yazabildik.
Peki buraya geldik. Burada e, biri zaten kullanmışım. Yani A yerine bir kullanamam. O zaman dokuz tane değil sekiz tane sayı yazabiliyorum. Burada da e, sıfırı kullanabiliyorum. on tane rakamım var. Ama iki tanesini buraya yazdığım için on rakamdan geriye kaldı sekiz tane rakam. sekiz çarpı sekizden altmış dört tane de buradan geldi. yetmiş iki ile altmış dördü toplayıp da yüz otuz altıyı işaretlemiyoruz. Şimdi çakışanlara bakacağız. A sayısının yerine sıfır ve biri zaten kullanmışım. on tane rakamım var. iki tanesi gittiği için kaç tane kaldı? sekiz tane. Demek ki sekiz tane çakışan var arkadaşlar. Kaç taneydi bunları topladığımızda? yetmiş iki, altmış dört topladık ama sekiz tanesi çakışıyor. İkisinde de aynı şeyler geliyor dedik. Bu yüzden sekizi içerisinden çıkartıyoruz. Yani sonucumuz nedir? yüz otuz altıdan sekizi çıkartırsak yüz yirmi sekizdir arkadaşlar. Evet, bu çok kolay bir soru e, değil. Yani C'nin sıfır ve B'nin bir olduğu durumlar tek tek incelendiğinde yüz otuz altı şıkkını işaretlemeniz çok muhtemel. E, buradaki sekiz tane çakışanı görmek biraz daha zordur. Dikkatli olalım. Diğer soru, altı öğrenci aşağıda verilen işlemleri yapmıştır deniliyor. Yine yeni nesil bir soru. Hilal ne yapmış bakın? İki basamaklı A B sayısının karesini bulmuş. Yani A B'nin karesi demiş. Nazlı da iki basamaklı B A sayısının karesini bulmuş. Ezgi de A sayısının karesini bulmuş. B, e, Beril de B sayısının karesini bulmuş. Banu Hilal'in bulduğu sonuçtan Nazlı'nın bulduğu sonucu çıkarmış. Yani Banu ne yapmış? Hilal'in bulduğu sonuç neydi? A B'nin karesiydi. A B'nin karesinden neyi çıkartmış? Nazlı'nın bulduğunu. Nazlı'nın bulduğu ne? B A'nın karesini çıkartmış. Tamam. Gelelim ee, kime? Doruk'a. Doruk, Ezgi'nin bulduğu sonuçtan Beril'in bulduğu sonucu çıkartmış. Doruk. Ezgi'nin bulduğu sonuç neydi? A'nın karesi. Ee, neyi çıkartmıştı? Beril'in bulduğunu. Beril'in bulduğu da B'nin karesi. Evet, Banu ve Doruk'un bulduğu sonuçlar bunlar arkadaşlar. Banu'nun bulduğu sonuç, Doruk'un bulduğu sonucun kaç katına eşittir? Yani ne diyor? Banu'nun bulduğu sonucu Doruk'un bulduğu sonuca böl diyor aslında, değil mi? Hemen şuraya gelelim. A B'nin karesi eksi B A'nın karesinden karesini neye bölüyoruz? A kare eksi B kareye bölüyoruz. Bunun sonucu isteniyor bizden. Evet, bir çözümleme sorusu. Burada e, iki kare farkı var, dikkat edin. Nedir? A B eksi B A çarpı A B artı B A şeklinde yazılabilir. Aşağıda da yine iki kare farkından A eksi B çarpı A artı B şeklinde yazılabilir. Burası nedir? on A bir A çıktı, dokuz A. dokuz A eksi dokuz B'dir bu ifade değil mi? Yani nedir? dokuz parantezinde A eksi B'dir. Bu da on bir A artı on bir B, yani on bir parantezinde A artı B'dir. Aşağıda zaten A eksi B çarpı A artı B var. E bakın sadeleştiğini görüyorsunuz bu ifadelerin değil mi? dokuz çarpı on bir kaldı. Bu yüzden sonucumuz doksan dokuzdur. Yani doksan dokuz katına eşitmiş. Evet, bir diğer yeni nesil sorumuz. Bir yılın son iki basamağındaki sayı yılın ait olduğu yüzyıla eşit ise bu yıla süper yıl denir deniliyor. Evet, Ö S Y M bu tip soruları çok seviyor arkadaşlar. Ee, bize bir sayı tanımı yapar. İşte mükemmel, şuna şuna mükemmel sayı denir. İşte süper yıl denir şeklinde e, ve bir tane de örnek verilir. Örnekte ne, ne denilmiş? yedi yüz sekiz yılı bir süper yıldır. Neden? Bu çünkü yedi yüz sekiz yılı sekizinci yüzyıla ait bir yıldır. Nasıl buluyoruz hangi yüzyıla ait olduğunu? Buradaki sayıyı bir arttırıyoruz değil mi? yediyi bir arttırdığımda sekizinci yüzyıla ait bir sayı ve burada da sıfır sekiz var. yüz yıl burada yazıyor yani. Bu yüzden son iki basamağı sıfır sekiz olduğu için, yüzyıla eşit olduğu için süper yıldır. Peki dokuzuncu yüzyıldaki süper yılda inşa edilen bir bina. dokuzuncu yüzyılda inşa edilen bir bina hangi yılda inşa edilmiştir? Bir e, onu bulsak, bakın dokuzuncu yüzyıl. O zaman neyle başlıyordur dokuzuncu yüzyıl? Bir kere sekiz rakamıyla başlıyordur. dokuzuncu yüzyıl olduğu için ne yazacak burada? sıfır dokuz yazacak. Yani sekiz yüz dokuz yılında inşa edilmiş e, ve yirmi birinci yüzyıldaki süper yılda da restore edilecek. yirmi birinci yüzyıldaysa nasıl başlar arkadaşlar? yirmi ile başlar ve yirmi birinci yüzyılda olduğu için burada yüzyılı yazıyorduk, yirmi bir yazıyoruz. Peki restore edildiğinde kaç yıllıktır bu bina, ne yapıyoruz? E, iki bin bir, iki bin yirmi bir yılından sekiz yüz dokuzu çıkartıyoruz. bin iki yüz on iki yıllıkmış arkadaşlar bina.